Erkekler takım elbise giyinip kafalarını öne eğdiklerinde cezaları hafifliyor Sayın Başkan. Benim takımım, kravatım yok. Bir anamın apar topar bulduğu bu tişört. Bir de ne yalan söyleyeyim, İçimde hayatta kalmış olmanın saklayamadığım sevinci var. O ölmeseydi ben ölecektim. O size beni pazarlamaya karar verdiğini söylemeyecekti. Beni başka adamların altına sokmayı planladığını söylemeyecekti. Çay bahçesinde çekilmiş bir tane fotoğrafım var. Azıcık yandan gülmüşüm. Belki de onu gösterip namussuz kadınlar gibi çıktı falan diyecekti. Karısını başka adamların koynuna sokmaya çalışan o değilmiş gibi namusumu temizledim diyecekti. Siz de onu üç beş yıla yargılayıp namusu kirlendi diye mazur görüp bir de üzülecektiniz adam. Ama namus benimdir. Bir kağıda imza attım diye ben namusumu kimselere bırakmam. Başıma gelen her şeyi her seferinde karakola anlatmam, kızıma hiçbir şekilde hissettirmemiş olmam benim namusumdur.